Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle Clash Royale'de e, yeni açılan şeyleri falan göstereceğim. İlk olarak ne yapacağıma bakalım. Seviye üç. Şu arena iki oldum. Onun haricinde şunu da hemen elliye geç böyle. E, dördüncü seviye. Yeni olarak bu e, Goblin Hut, Minions, bir de Mini P K açıldı. Bunlar şimdi devre dışı bıraktım. Eğer e, daha iyi bir savaş stratejisi hmm, olursa yazma, yazarsınız. Bizden biraz daha üstün bir şey. Ben ilk önce Goblin Hut bırak. Oo. Tamam, orada bir engelleme yarat. Benim tam da ters köşede. İki köşeden de koş Pekka. Of. Of. Of vur. Ve o sıkıştırdık yine onu orada. Tam da zamanında geldi. Bir yandan yürü. Gelecek gibi yine. O koy şunu şuraya. Bir türlü engelliyor bu goblin kurtlar. Yani goblinler kaleden çıkanlar güzel oluyor gerçekten. Oraya bir Valkyrie atayım. Sırada zaten diğerinden var. Aha. Oh. Adamlar her an sal büyük bir saldırı yapabilir derken bayağı bir biriktirdi. Biz orada biraz boşa çıktık. Bas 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 bas. Hızlı olun. Goblin at. Bırak şuradan hop. Çok güzel.
Ee, Goblin Hut bir daha yaratalım hemen. Helal yıktı. Helal yıktı. Helal. Yürüyün. Bundan sonra savaş artık sizde. Yürüyün gençlik, yürüyün. Bir tane de bunu hazırlayayım. Ve savaş tabii ki de bizde. Arana yine güzel üç yıldızımızı aldık. iki tane daha alırsak yıldız yeni bir şey geliyor. Yeni bir arana. Şimdi bir beklerim karşı saldırıyı. Çünkü karşıda ne olacağını bilmiyorum. Aa, bir yandan da alttan destek, çift destek ver. Tamam. Mesela aşırı kötü oldu bu. Aslında güzel de oldu. Çok da fena olmadı. Hadi. Ee, haydi alın. Bu atlı birlik çok zorluyor bizim askerlerimizi. Hatta öyle bir zorluyor ki yenilmemize bile sebep oluyor bazen. Hı. Çok güzel. Herhalde onlar da yıkacak. Adamlar sonradan baskıya geldi. Çok da güzel saldırıyor şu an. Yürüyün. Yürüyün. Go go go. Bitti gençlik. Şuraya bir tane dikeceğim artık. Of. Okay. Ver şunu.
Hadi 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 hadi. Ah, kaybettik be. Adam boş dedik, dol çıktı. Neyse, bir tane daha yıldız alıp o chest'i de açıp videoyu sonlandıralım. Çok kötü oldu ya. Basit bir savaş verdik. P K, an küçük, büyük ve küçük P K'lar varmış. Bizdeki küçük. İlk önce bir bana kulübe ver diyecektim, vermedi. Aslında ilk önce şu Valkyrie'yi yolla. Arkadan bunu yolla. O zaten oraya yolda giderken sakatlı onları, hop. Güzel. Bayağı bir azalttık. Koy bunu buraya. Cadı, cadı her zaman işi zorlaştırır. Cadın varsa bitirir seni. Ama eğer biraz biriksin bakalım. Oyalasın amaç o. Oyalasın o. Ağlama yavrucuğum, ağlama. Ah, biz ağlamayalım valla. Bir de bizi ağlatırsa adam. Hiç şaşmam. Hı hı, biri gitti. Adam biriktiriyor tahminen. Adamın ya askeri yok adam gibi ya da var kullanmıyor. İkisinden biri. O zaman biz Valkyrie'yi yollayalım. Arkadan Pekka'yı yolla. Bunlar Bunlar şimdi ortalığı kasıp kavurur. Yıkmadan gelmeyin oğlum. Sadece diyeceğim o. İyi. Sandık geldi en azından. Tamam, saldırın. Bundan sonra full forvet oynayın gençlik. Defans yok. Valkyrie hazır mısın? Daha doğrusu gerçek hamle bu. Ah, Valkyrie. Ah.
Ah. Ah. Ah, ah, yapma be. Ya son yirmi altı kaldı. Oraya bomba atacaktım. Ondan hızlıca attım ya. Neyse. Yeni bir chest'imizi açalım. yüz üç para. Güzel. iki gems. Yeni mi açıldı? İskelet. Yeni açıldı herhalde. Güzel. Minions bir üst seviye. Bomber bir üst seviye. Bunda da şey geldi. Şuradan upgrade. Info. Bakayım. Daha düşük dursun şimdilik. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Bir tane daha sizlerle savaş yapalım o zaman. Zaten şarjım azaldı. Ondan sonra da bitirelim. Ara bakalım. Hı. Bakalım. Bir şunu kurayım ben şuraya bir. İki takımda ilk kurduğu şey oldu. Ben ters köşe yapmayı severim. Hiç sorun değil. Oraya hemen bir Pekka desteği. Aha. Çok güzel. Birinci yeri yıktık. Şimdi iyi bir avantaj elde ettik. Şimdi tutun. Tutun. Ah bak onlar da yıkacak. Nasıl uğraş dur. Valkyrie. Bu iki dakika savunma yapamayız ki bunlara. Bunlar muhakkak gelir. Yürü yürü yürü. Vur şunlara bir. Yapma ya, sen o kadar boşmuşsun. Ya. İskeletçi.
Orada bir düştü ve gitti. Adamlar artık ne yaparsa yapsın yani. Önemli savunmamızı kırdı. E, zarardayız yani. Yani savunabilsek o kısmı o an. Yürüyün. Yok edin birini daha. Orada dursunlar artık. Hops. Nerede? Ver. Yanılt. Valkyrie. Bir dön. Ops. Ops. Evet arkadaşlar. Yenildik herhalde yine. Yenildik yani. üç savaştan iki yenilgi. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırayım. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Şimdilik herkese hoşça